Bu çatal bıçak seti çok sağlamdır. 7 yıl garantisi var. Hangimizin 7 yıl sonrası belli ki, değil mi? Yarınınızın ne olacağı belli değil. Düşünsenize. Evliliğinizin ikinci yılındasınız ve enişteyi bir kadının yanında basıyorsunuz. Ne olacak? Boşanacaksınız tabii. Ama bunun garantisi devam edecek. O kadar kalitelidir yani.
Ne diyorsun oğlum sen?
Enişte ben olanı söylüyorum. Yani bu kadını aldatma, değmez.
Psikolojik misin oğlum sen? Ne diyorsun ya? Neden bahsediyorsun?
Abi erkeksin. Yani gönlün kayar. Evliliğini yakma bence.
Oğlum ben sevdiğim kadını aldatacak adam mıyım lan dingil?
Sen biraz önce sevdiğim kadın mı dedin?
Yasemin sen hayırdır ya? Dil kurumu müfettişi misin sen? Bunu mu dedin, onu mu dedin diye. Hayır yani ben sevdiğim kadın derken illa seni mi kastediyorum?
Aa, kim bu gizemli kadın?
Oğlum bak seni böyle parçalar parçalar bölerim, dıt dıt diye geçiririm buradan. Bak dıt dıt diye parasını da ödemem ha.
Şaka yaptık enişte, kızma.
İşte işinde. Hadi çıkar hesabımıza şarap çanağı falan, beni sinirlendirme. Hadi ne ödeyecekse ödeyelim.
Bunu da hesaba dahil ediyoruz.
Aa, bu ne ki canım? Hem de kırık.
Şöyle gelin. Lütfen buyurun. Gelin gelin.
Aa, olmuştu öyle bir şey evet ya. Bardak diye biz çok önemsemedik o. Ya alın geçirin bundan ne kadar ki zaten.
120 lira.
Ne? Ne lan bu? Takı diye mi takacağız düğünde oğlum? 120 ne?
Ancak şanslısınız. Bu kupa için yeni evlere özel %70 indirim var.
Oğlum biz evlenmeyeceğiz diyorum sana sen.
Diyor ki yani şimdi evlenmeyeceğiz. 6 ay sonra evleneceğiz.
Tabii tabii. Bak pasaport isteyen falan bir arkadaşın olsun. Yabancı ülkeden gelir onunla da evlenir. Her türlü evlenir, sorun olmaz.
<laughs> Kafa atacağım. Geçir sen onu, indirimi de geçir. Arabayı niye bu kadar uzağa park ediyorsun be? Manyak mısın?
Kızım ne yapayım? 15 liraya bedavadan otopark parası 15 lira verecek hal yok benim. Ben hayatta vermem onu.
Geberdim geberdim.
Bir şey olmaz.
Ay çok acıktım değil mi? Şurada bir şeyler yiyelim. Balık ekmek yiyelim hadi.
Ne balığı canım ya? Buraya kadar gelmişken köfte yenir burada.
Ya boğazda köfte mi yenir?
Boğaz kenarında köfte yenmiyor mu?
Hödük değilsen yenmiyor.
Hödüğüm ben. Dayı bana bir tane köfte atar mısın?
İyi, insanın kendini bilmesi güzel bir şey. Abi ya. Bana da bir tane yarım balık.
Buyurun siz yerinize oturun, ben getiririm efendim.
Tamam.
Teşekkür ederim.
İyi bir şey olsa biz yeriz.
Balık.
Köfte.
Değil mi? Senin hiç kız arkadaşın olmadı mı?
Ne?
Yani seni yontacak biri olmadı mı diyorum hiç.
Vardı bir kız lisede. E'si abisini dövdüm, ayrılmak zorunda kaldı.
Abisinin seni dövmesi gerekmiyor muydu?
Yok. O iş öyle olmadı. Şimdi bu hıyar bizim beraber olduğumuzu öğreniyor. Sonra gidip kızı hırpalıyor.
Aa.
Ben duyunca işte kendime hakim olamadım. Senin? Olmadı mı senin?
Etraf çakal kaynıyor. Hem ben iyi bir şef olabilmek için gece gündüz çok çalıştım. Hep hayallerimin peşinden koştum. Nasıl olsun?
Yani hayallerin peşinden koşmak çok güzel.
<laughs> Senin hayalin yok mu hiç?
Yani vardır herhalde bizim de kendimize göre bir hayalimiz. De.
De ne?
Şimdi burada kalmaya biraz daha devam edersek dönünce ablam beni tokatlar. Sen şunu göm de hadi gidelim artık. Hadi.
Gömdüm, gömdüm.
Babalar.
Aa, Gülriz Hanım arıyor. Efendim Gülriz Hanım.
Yasemin'cim merhaba, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Yasemin müsaitsen seninle çok önemli bir şey konuşmak istiyorum yüz yüze. Yalıya gelebilir misin?
Gülriz Hanım yanına çağırıyor.
Tamam hadi gidelim o zaman.
Seni değil oğlum, beni çağırıyor.
Alo. Alo Yasemin, orada mısın?
Hatlarda bir sorun var galiba Gülriz Hanım. Ya benim oraya şu an gelmem çok doğru kaçmaz. Zaten ben müsait de değilim şu anda.
Yasemin bak, düğünde olanlardan sonra buraya gelmemeni çok iyi anlıyorum ama bu konu gerçekten çok önemli. Lütfen.
Tamam Gülriz Hanım, geliyorum. Demir, ben buradan bir taksiye binip gideyim. Sen de eve git bir bakayım bu kadın ne istiyormuş ya.
Ne diyorsun kızım sen ya? O manyak herifin olduğu yere tek başına yollar mıyım ben seni? Beraber gidiyoruz.
Ama Demir.
Hoş geldiniz. Buyurun buyurun. Buyurun efendim.
Ay Allah'ım ya.
Buyurun. Nasılsınız, iyisiniz?
Buyurun. Şöyle bırakayım. Ah be Demir, ah be Demir. Neredesin be oğlum ya? Yine kayboldun.
Allah Allah. Geç şuraya.
Evet, buyurun mantılar.
Bizim değil abi.
Ha. Mantılar geldi.
Biz söylemedik birader.
Celal Baba Bey.
Buyurun.
Mantılar nerenin?
Masa 3.
Numara benim değil diyor. Niye yalan söylüyorsunuz oğlum?
Bizim değil abi bunlar.
Babam mı yalan söylüyor?
Aa, Şüphem ne oldu?
Mantıların sahibini bulamıyoruz.
Ay onlar içerini sen ver bana. Hadi sen servise git. Geldi mantılar.
Boşnak havası var. Değil mi? Peki. Şu telefona bakar mısınız lütfen?
Tamam ben bakıyorum tamam. Hah, tam zamanında geldiniz. Ayşen sen servise geç. Sevda, Süheyla'nın ayakta duracak hali kalmadı. Hadi sen de biraz ona yardım et.
Demir. Oğlum boğazın ortasına şato yapmışlar.
Buradan mı kaçıyor şimdi Ateş Efendi?
Vallahi ben saygı duydum.
Duyarsın kocan tabii.
Sus be zevzek.
Gülriz Hanım, misafirleriniz geldi.
Tamam, teşekkür ederim Canan. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gülriz Hanım. Siz aradığınızda söylemiştim müsait değilim diye. Demir'le birlikte dükkan için alışveriş yapıyorduk da.
Anladım.
Ben de şimdi Yasemin buraya gelince yalnız bırakmayayım dedim. Hani malum abiniz biraz sabıkalı ya. Ama bir sıkıntı yok yani siz konuşun, ben dışarıda beklerim. Şey değil yani.
Yo yo, iyi oldu aslında seninle geldin. Buyurun geçin. Lafı fazla uzatmayacağım. Sizden yardımınızı istiyorum ben.
Yardım derken?
Yasemin, Ateş'in bir an önce o mahalleden ayrılması lazım.
Ha şu mesele.
Bakın, Ateş orada kaldığı sürece abim mahallenize zarar vermekten asla vazgeçmeyecek. Ya ailenizin zarar göreceğini bile bile Ateş'in yanında olmaya devam mı edeceksiniz?
Şimdi Gülriz Hanım, bizde gelene git demek diye bir şey yok. Ateş kendi istediği sürece çatı katında kalır.
Yasemin, sen Ateş'in eşisin. O mutlaka seni dinler. Ya buradaki imkanları da görüyorsunuz. Yani yarın öbür gün çocuğunuz olduğunda ne yapacaksınız? O çatı katında mı yetiştireceksiniz onu?
Ya Gülriz Hanım hayırdır 3, 5, 7, 9 siz her seferinde niye bizi aşağılıyorsunuz? Hayır ben bir şey anlamıyorum yani. Ben bütün aile, bütün ailemiz bizim çatı katının altında büyüdük. Ne olmuş, nesi var ya?
Ha, bir dakika, bir dakika, yanlış anladınız.
O zaman yanlış anlatmayacaksınız. Hadi size iyi günler.
Aa, Yasemin, sen bana yardım edeceksin değil mi?
Ben size yardım ederdim Gülriz Hanım. Ama siz yardım mı istiyorsunuz yoksa bizi aşağılamak mı ben anlamadım. Demir haklı. İyi günler. Demir,
Nedir böyle ya, bizi aşağılayıp duruyor çatı katı çatı katı. Lan neymiş çatı katı? Bu da çatı katı.
Evet haklısın, sus tamam hadi.
Bunda teras da yok, bir tane çiçek yok.
Evet. Evet bizim terasımız daha büyük ayrıca.
Ya gerçek aşksan?